Bu şekilde bir sokağa park edecekseniz öncelikle sağa sinyal verin. Sonra aracınızın arka tamponunu öndeki araçla hizalayın. Eğer araçlar aynı boyda değilse yan aynaları aynı hizaya getirerek de hizalayabilirsiniz. Yan yana dururken diğer araca yaklaşık 1 metre mesafede olmanız yeterli. Şimdi direksiyonu sağa doğru tam 360 derece çevirin. Dikiz aynasını, sol aynayı ve sol tarafınızı kontrol edip başka bir aracın gelmediğinden emin olun. Geriye doğru gidin ve öndeki aracın plakası sağ camınızı ortaladığında durun. İşte püf noktası budur. Bu hizalama doğruysa direksiyonu tamamen sola çevirin ve geri geri ilerleyin. Tamamen dikey konuma gelince de aracı ileri alın. İşte oldu. Eğer aramızda videoyu izleyen usta şoförler varsa sürücüler için hayati önem taşıyan tavsiyelerinizi yorumlara